Oysa ne güzel de başlamıştık seninle. Sen yaklaşırdın sürekli benim yanıma. Anlatırdın bana bildiğin ne varsa. Ardından başladı işte bu hikaye. Hiç beklemediğim bir anda. Sonra oldu olanlar. Sen kaçarken ben kovaladım. Sevdim seni hem de ölümüne. Sen ise tercih ettin günlük sevgilere benim sevgimi. Olmadı bu bir tane, olmadı böyle. Ben yandım, sen eğlendin başka ellerde. Şimdi ben ölüyorum, sen farkında bile değilsin ama yine yaşıyorum senin hasretini. Sen ise hiç tanışmamış gibi yüzüme bile bakmıyorsun. Hiç umursamıyorsun beni bu sevgimi. Senle sevgi nerede başlar, nerede biter bilemem ama benle yürekte başlar, gözlerde biter.
Tek bir lafına can kurban, tek gözyaşına silerim herkesi yer. Geçmişimden kopar benliğimi al götür geri gel. Tek bir lafına can kurban, tek gözyaşına silerim herkesi.
Sevdim işte seni, hiç çaresiz. Unutmak gelmiyor elimden. Kurudu gözyaşlarım ağlamaktan. Yandım senin gibi birine aşık olmak. Sen sevdim sanarken elleri, bu yürek sensiz atmadı. Yaptığın yanlışları umursamadı. Tek suçum seni sevmek. Cezam ise çaresizce ölümü beklemek. Ne yapalım sevdiğim? Sana düşen günlük, bana düşen ömürlük sevmekti. Seviyorum seni, hala seviyorum. Ne olursa olsun seveceğim işte.
Geçmişimden kopar benliğimi al götür geri gel.
Sadece seni seveceğim ölümüne.
Tek bir lafına can kurban, tek gözyaşına silerim herkesi yer. Geçmişimden kopar benliğimi al götür geri gel. Tek bir lafına can kurban, tek gözyaşına silerim herkesi yer. Geçmişimden kopar benliğimi al götür geri gel. Tek bir lafına can kurban, tek gözyaşına silerim herkesi yer. Geçmişimden kopar benliğimi al götür geri gel.